Selam gençler, sorularımıza devam ediyoruz. MSÜ'nün ünlü borç sorusuyla bayağı bir arkadaş da çözdü bunu. Bir de ben çözeyim dedi, bir de benden dinleyin istedim. Güzel bir soru. Farklı bir soru üstelik, belki tekrar eder şansınıza çözmüş olduğunuz bir soru TYT'de veya AYT'de karşınıza çıkar. Şimdi 4 arkadaş var soruda. Ayşegül var, Burçin var, Canan var, Demet var. Ayşegül'ün Burcu'ya, Burcu'nun Canan'a, Canan'ın Demet'e, Demet'in Ayşe'ye borcu var. Şimdi Burçin'in Canan olan borcu, Burçin'in Canan olan borcu, Demet'in Ayşe'ye olan borcuna x dersek 5 katıymış. Borçlarını ödemek isteyen 4 arkadaş bir araya gelerek hesaplama yapmış. Sonrasında Ayşegül, Burçin, Canan, Demet'e 60 lira para vermişler. Şimdi borca bağlı bir denklem. Yani daha öncesinde bu arkadaşlara ne kadar para var o bizim için önemli değil. Borca göre denklemi kuruyoruz. Şimdi Ayşegül, Burçin, Canan, Demet'e 60 lira vermişse 60 lira çıktı, 60 lira çıktı, 60 lira çıktı ve Demet'e de 180 lira geldi demek oluyor. Ve borcu kalmıyor. Şimdi buraya dikkat. Bunu nasıl kullanacağız? Artı ne soruluyordu? Canan'ın Demet'e olan borcu. Y diyelim, Y soruluyor. Şimdi burada eksi 60'ın anlamı şu arkadaşlar. Burcu Canan'a 5x lira verdi. Canan Y lira Demet'e verdiği halde borcu bitmiyor. 60 lira daha borcu kalıyor ki 60 lirayı sonradan vermiş. Yani bunun karşılığı eksi 60. Aynı mantıkla Demet'e Y lira para geliyor. Geldi. X lira Ayşe'ye borcunu verdi ve bunda da 180 lira para olması lazım ki artı 180 bu döngü tam otursun. Yani borç kalmasın kimsenin kimseye. Denklemimiz bu sadece arkadaşlar. Borca göre kurulmuş denklem. Siz de bunları tek tek yazmanız gerekiyor. İşte Burçin, Canan, Demet'e 60 nedir? 60 azalmış. 180 lira gelmiş, toplanmış. Kimin kime borcu var? Kimden para alıyor? Ve çıkan ifade neye eşit? Toparlayalım. Hatta bunu sayıyı bulduktan sonra da açıklayayım. Daha kolay anlaşılır. 4x topladık. 120 x eşittir 30. Y soruluyordu. 30'u şurada yerine yazarsam eksi 30 diğer tarafta 180'e toplanırsa 210, yani cevabımız bol olmuş oluyor. Şimdi şeyden gidelim. Sayılardan da gidelim, daha açıklayıcı olur. Niye böyle yaptığımı. X 30. Burası 150. 30. Y'yi bulduk 210. Bakın şimdi 150 borcu var, aldı. Ama Demet'e daha fazla borcu var, 210. Bunu yapmasına rağmen sonradan 60 lira para vermesi gerekiyor ki tam borcu temizlensin. Aynı şekilde bakın burada Demet'teyiz, 210 alıyor.
30 veriyor. Artı 180 gelmesi lazım. Yani bunun farkının 180 olması lazım ki bunun da borçları hallolsun veya kendine gelen para bu borçların karşılığı olsun. Dolayısıyla bu şekilde sayı ayarda açıklamış olduk. Umarım açıklayıcı olmuştur. Farklı bir çözüm olduğunu düşünüyorum. Bir güzel bir soru. Herkese iyi çalışmalar. Sağlıkla kalın arkadaşlar.